Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev ve ordu sözcüsü az önce uluslararası basının karşısına çıktı ve e, son durumla ilgili şu açıklamaları yaptı. Hacıyev, Ermenistan'ın sivil yerleşim yerlerini vurması korkaklığının en çarpıcı göstergesinden birisidir dedi. Ermenistan faşist rejimler gibi terör devletidir. Ee, Ermenistan'ın sivil yerleşim yerlerini vurması devam ediyor. Bu da korkaklığının en çarpıcı göstergesidir diye konuştu. Hikmet Hacıyev açıklamasında uçağımızın vurulduğu yönündeki haberlerde doğru değil, büyük bir kara propagandayla uluslararası toplumu yanına çekmeye çalışan ve taraf bulmaya çalışan, cephe hattından kaçan Ermeni askerlerini motive etmeye çabalayan bir devletle karşı karşıyayız dedi. Ve Ermenistan ordusuna ait dört tankın daha geride bıraktığımız saatler içerisinde imha edildiğini kaydetti. Evet, Hacıyev misket bombaları kullanan Ermenistan insanlığa karşı suç işliyor dedi. Bu arada Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de halkın cephedeki askerlere olan yardımı ve desteği de devam ediyor. İş insanları da bağışta bulunuyor orduya. Bu arada sivillerin e, vurulduğu yerlerde yaşayanların da iç bölgelere doğru çekilmesine devam ediliyor.